Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz üzere P U B G Mobile oynuyorum. Ee, isterseniz hemen e, şey yapmadan başlayalım. Ee, hızlı olarak şöyle tek kişilik açalım. O kadar iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz seviyeyim. İsterseniz bam bam dalalım. Ben durdurayım yani, siz sıkılabilirsiniz. Öyle mi? Aynen. Arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Yani P U B G çekeceğim. İnşallah kasmaz. Yeni Mobizen'den çekiyorum. Eskisi kastırıyordu. Mobizen'de deneme şeyi yaptım. Ee, deneme oyunu çektim bir tane. Baktım. Gerçekten de çok az kas, hatta hiç kastırmıyor. Eskisinden de eskisi çok kötüydü. Ee, The Recorder bence tavsiye etmiyorum. Yüklemeyin. Zaten Mobizen'de de Facecam için yüklüyorsanız Mobizen'de de var. Hmm, onun için arkadaşlar yüklemenize gerek yok şeyi. The Recorder'ı. Hem oyunlarınız çok kastırıyor. Tabi telefondan telefona değişebilir ama benimkini biraz kastırdı. Evet, yirmi beş saniye sesimizi kısalım, millet konuşurken şey yapmasın değil mi arkadaşlar? Ee, nereye atlayalım bugün? Evet. Pochinki'ye mi atlasak? Ha? Ölür müyüz? Tabii ki de hayır. Ölürüz, manyak mısın oğlum? Zgokaya ne lan? Military. Ne yapalım? Şey atlayak ya. Şuraya Ferry Pierre ya da Quarry, bilmiyorum. Promosu da olabilir. Şuralara atlayalım işte ya. Aynen. Şey yapmaya çok gerek yok. Aksiyona girmeye. Aa, ben yazdım. İki seviye Royal Pass. Yes, sonuncuyum be. İsmim bile çıktı. Ünlü oldum. Bakın arkadaşlar, buraya çok kişi atlayabilir. Evet arkadaşlar, bir şey de söylemek istiyorum. Dün şey, dün de ondan önceki gün şey attım. Hmm, ne onun adı ya? Hep PewDiePie Tuber Simulator attım. sekiz yüz dokuz like almış. Çok teşekkür ederim herkese. E, like atan herkese. E, izleyen herkese çok teşekkür ederim. on on bir izlenmeyi gelmiş. Atlayalım mı? Oğlum çok kişi atladı ya. Ben, ben de atlayacağım. Şuradan işareti, yani kendini işaretleme, kaldır. Heh. E, evet arkadaşlar, bu videomda like atarsanız çok sevinirim. Amatör çekiyorum şu. Lan lan lan. Şunu al, neyse tamam, alırım ben onu. Oyuna geçelim. İnşallah kasmıyordur. Akıcı bir şekilde şey oluyordur. Şarjım da var sanırım, bakayım. Evet, elli sekiz. Lan oğlum, açmayacaktım ya. Kendisi mi açtı? Lan bu niye böyle? Heh, geldi.
Evet, atlıyoruz. Ve oyun lan başlasın, kastı ya. Oğlum takla matla açma. İnşallah güzel silahlar, sırt çantası. Oğlum. Ya bu ne ya? İşte kasıyor dediğim bu. Niye bu kadar kasıyor? Allah Allah. Allah belanı versin. Vallahi Allah belanı versin senin gibi oyun. Heh. Düzeldi. Başta oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu evlerde lan lan gel lan buraya, neredesin? La bu tekli sıkıyor ya. En sevmediğim silah. Lan yürü git gerizekalı bot. Silah bulmuş hemen. Salak. Ben bu silahı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Seri yazıyor ama ikili sıkıyor lan. Anam, ananızı avradınızı bir rahat bırakın lan. Lan bir şu dürbünü aç ya. Ha, gel lan buraya. Anam şimdi ya, nereye gitti bu gerizekalı? Aman oha. Kazışa bakar mısın ya? Ya kasma kasma. Benim videona amatör oyuncu benim. Ya oğlum ölsene lan. Salak. Oyunum kastı senin yüzünden. Benim kafanı çatlatırım ha. Yürü lan. Eşşoğlu eşek. İki kilimiz oldu bile arkadaşlar. Evet. Şu evlerde gözüm kaldı demiştim. Abi tekli sıkıyor abi. Bana şöyle U M P, sıkar, makar verin de. Taryak babuş ya oğlum, silah al ya. En azından tabancayla oynayak. Bu ne böyle? Ya oğlum şu mermiyi de al. sıfır kırk beş. Çantada yerimiz vardı. Pompalı. Hmm. Senin yerine alabilirim pompalıyı. Çünkü seni sevmiyorum. Ya oğlum. Hı, aldık pompalıyı. Üst katı var mıydı lan? Gitsene şuraya. Yok, üst katı yok. Niye kasıyor? Çok merak ediyorum. Allah Allah. Allah Allah. Abi bir tane adam çıksın. Üç kilo tamam ya.
Çift tabancayla gidelim ya. dokuz milimetrelik mermi. Demek ki dokuz milimetrelik silah olabilir burada. Olabilir mi? Olamaz tabii ki de. Ulan bizim hayallerimizle oynadın sen P U B G. Yazıklar olsun. Ya bu kadar da kasmaz ama ya. Ayıp ya. Bütün oyunları sileceğim. Var ya. Video çekmeyince kasmıyor arkadaşlar. Gel sen sıfır kırk beş mermi. Ses duydum. Gel lan buraya. Gel zekalı seni. Salak. Senin kafana tüküreyim. Benim lootlarımı aldın ha. Of. Aman, buradalar. Gençler buradalar. Gençler, abiler, ablalar, hepsi, hepsi burada. Anasını satayım. Burada, burada, burada. Aha, gördüm kafanı. Gelsene lan. Gevşek alan, gördüm lan seni. Nereye kaçıyorsun lan? Şerefsiz gelsene. Nasıl kaçtı lan? Aç lan kapıyı. Üstüme kapattı pezevenk. Oh geldim geldim, savaş deyin bana. Süper popo. Salak salak isimler koymayın ya. Sıkar mı? Alayım bir sıkar. İşte bu ya. Sıkar ya. Sıkar. Hepinizin kafasına sıkar. Esprimden dolayı özür dilerim. Çıkmayın çıkmayın. Bir eve giremedik. O kadar kötüyüz ya. Ben bu kadar kötülükle ve bu kasmayla. Ses mi duydum? Bir dakika. Desene ya. Evet. Ya ben bu kafayı çıkacağım şimdi videoyu var ya. Arada bir düzeliyor adam yokken. Ne oluyor lan? Gidek ya, yürüyün. Lootlarımız hiç, iki tane kitimiz. Aha gördüm. Gelsene lan. Aldım. Oğlum Magic Monkey yürü lan. Hadi. Bunun arkadaşları var mı acaba? Kesinlikle var ya. Hmm. Hadi gidelim. Sıkar ya. Adamsın sıkar. Lan oğlum gitme taşlıklar. Aha.
Hay sesine. Süper kasıyorsun P U B G. Tebrik ederim sana. Aha, sesler duydum. Güya buraya hiç kimse atlamazdı değil mi? Aynen ya. Benim silahların aynısı. Kaç lan içeri? Bu kasmayla ölürüm ben çatışmada. Of. Oo, çatışmaya bak. Sen atak. Gerek yokmuş. Sen de atak. Tamam. Ben burada bekliyorum. Görmediniz mi arkadaşlar çatışmayı? A K ile mi Scar'la mı saldıralım? Tabii ki de Scar'la. Ben seviyorum bu silahı ya. Adamsın oğlum. İşte de kasmasın P U B G. altı kilimiz oldu lan. Kozmik karınca. Hadi bekliyorum çatışacak sen öldürme lan beni. Ben botları öldürdüm tabii. Barış bırak falan. Dürbün de yakışmış ya. Biz burada bekliyoruz arkadaşlar. Bir yere gitmiyoruz. Oo. Nereye gidelim? Araba bulursak şu ruins'e muins'e takılırız. Lootladık ya bayağı. Enerji içeceği içelim mi bir tane? Hadi bir tane kola içelim. Lan! Sen benim kola içerken rahatsız ettin. Neredesin lan? Oğlum seni görmüyorum ki. Ben de seni öldürdüm. Evet, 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 evet. Mine. <clears throat> Bana kötü, ben beğenmiyorum. Ama gerçekten de çok güzel silah. Gitsene lan, hareket etmiyor. Yani arkadaşlar kola içerken rahatsız edilmesini kimse istemez değil mi? Lobiye gönderdim. <laughs> Araba çıkar ne güzel olur da. Oynarken kasmıyor ya. Elim uçtu ya. Elim uçtu. Bir dakika, burada bir mola. Elim uyuştu lan. Tam da silah <laughs> sıkacağım yer. Bakayım şuralara falan. Hmm, arkadaşlar şuralar hep zamanında tutluktu ya. Büyüdü ağaçlar hep tutluktu yani. Arabam var lan şurada. Kaç x lan bu? iki x. Zaten başka bir şey verme P U B G değil mi? Ya at ya. Sen de at yürü ya. Ne yapayım ben? Hediye diyorum botlara alırlar. Bir de sıfır kırk beş mermili silah diyormuş. <laughs> Bakalım alandayız. Nereye gidiyor yapıyor? Şimdi gideyim ya dağlardan tepe. Yalnız alan uzağa verme lütfen. Ha, araba gördüm, gideyim de onu alayım. Lan adam. Selamünaleyküm. La. Nerede la bu? La gel lan buraya. İnşallah botsundur. Ne demek istiyorsun lan sen bana? Evet, dibine gelerek öldüreceğim seni. Salak. Aa bu büyük ses yaptım baba. Kaçın abi. Kaçın. Kaçın. Büyük ses yaptın, kabak gibi geziyorum ben de. sekiz kill lan. Nasıl aldım lan ben bu sekiz kill'i? Hepsi bot diye diyorsunuz, duydum. Hı. Nereye verdi la bu alanı? Ha, yürü versene sen de ya. Adam öldürmekten yorulduk. <laughs> on üç dakika olmuş lan. Oha. Of, yine uyuştu bu elim. Niye uyuşuyor lan benim? Arabada bekleyeceğim. Arkadaşlar arabamı yeni aldım. Hadi belamı arıyorum. Aha, oha. Nereye verdi lan? Ha, İşareti kaldı zaten adam boşver. Oh. Lan ah kaç. Ben buradan ben bu çalışamam milletle falan. Şaka yaptım. Çalışabilirim. Neredesin? Neredesin kanka? Gel alayım oğlum seni. Hiç bu savaşımızın bir gereği yok. Şaka yaptım, var. Hiç arabadan inemem. Oo, dişli rakip. Nereden sıkıyor lan acaba? Ananı öldüm lan. Adam süper öldürdü. Tebrik ediyorum. Bot değildi kesin. Senin ben şerefsiz görsem zaten öldürürdüm. kırk birinci olduk. <laughs> Bir dahaki sefere. dokuz kill. Ölmesek güzel olurdu da. Zaten ben öyle bu kasmayla zor. Evet, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ee, like atın. Abone olmayı unutmayın. Bir dakika, kill seviye atladıysa ona göre. İnşallah atlamıştır. <laughs> Tabii kırk birinci olduk ama dokuz kill ya. Evet. Şimdi açalım bir on beş on altı dakika. Bunun yüklemesi de var. Allah'ım Allah. Neyse atlamadı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.